Maske takıyorum diyecektim de. Var. Restoranın içinde duyulmuyor ses. Bunun hepsini sen mi yiyeceksin? Zor dostum zor. Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu haftada merhabalar. Nasılım gözlükler? Ha? Doktora benzemişim aynı. Ha? Neye? <laughs> Doktora benzemişim aynı.
Çakma doktor.
<laughs> Çakma doktor diyor. Arkadaşlar size Washington Square Park'tan sesleniyorum. Bütün gençlerin toplandığı bir alan. Genelde New Yorklu gençler, yani üniversiteli öğrencilerin bulunduğu ve insanların sabahları köpeklerini gezdirdiği bir alan. İleride de şurada birazdan göstereceğim size satranç oynayan insanlar var. Aslında çok güzel, çok hoşuma gitti. Bu gözlüklerle de pek iyi göremiyorum aslında. İnsanlar gözlüğü görmek için takıyor. Bu da çıkıyor kulağımdan iki de. Alışkın değil ya, ondan durmuyor zaten burada. Hadi gidelim şuradaki satranç oynayanları bir görelim. Bu vlogumuzun ikinci bölümü, New York bölümü diyoruz. Bugün Brooklyn'e gideceğiz. Bir değişiklik olmazsa oraları gezmek istiyorum. Nil Hanım henüz yanımıza teşrif etmediler. Biz de dedik bari onu beklerken kahvemizi içelim, ayılalım. Ondan sonra akşamları çok gezince sabah anca ayılabiliyoruz. Ben gözlükleri sahibine iade edeyim de yoksa kör olacağım ben bu gidişle. Al canım kocam. Bunlar pek bana göre değil. <laughs> Hadi gidelim biz. Satranç oynayanları görelim. Efendim?
Paralı oynarlar bunlar.
Ha. Hello. <laughs> Bakın. Herkes. Ooh.
How you doing today?
Good, how are you?
All right.
Nice jacket.
<laughs>
Thank you, sir. What you doing here today?
Bakın herkes harika.
Hi, guys.
Hello.
You can come and learn one day if you want to.
Thank you so much.
My name's Johnny.
Not today.
I'm here all the time.
<laughs> You too.
You have a good day.
Evet, görüldüğü üzere satranç oynayanları da size gösterdim. Şimdi gidelim bir kafede oturalım. Çok fazla gürültü var restoranın içinde, duyulmuyor ses ama ve lakin kendime bir tane salmonlu tost söyledim. Cengiz Sani de başka bir şey yiyor. Ses gelmiyor, kızım geldi.
<laughs>
Ya.
Evet, müzik gitti. Biraz sessizleşti ama yine hala insanların konuşmalarını duyabiliyorsunuz. Çünkü çok fazla yankı var. Çok şık bir bara geldik. Sabah barı, sabah Irish kafemi içiyorum. Müzik başlıyor, yine konuşamayacağım. Bak burada var ne? Şurada. Yine kahve içiyoruz. İçimiz dışımız <laughs> kahve oldu. Ha? Nil dedi ki buranın kahvesi çok güzelmiş. Değil mi Nil? Öyle dedi. Ne haber husband?
Not bad.
Oo, bakın ne yiyor arkadaş. Bunun hepsini sen mi yiyeceksin? Zor dostum zor. Ay, sen biraz bunu zor yersin.
Çatal bıçağın var mı?
Neredeyiz? Bluestone Lane Cafe'ye geldik. Metroya bindik ve Brooklyn'e geldik. Karşıda Brooklyn Bridge var. Bakalım Brooklyn Köprüsü. Bizimkiler yürümek isteyecek mi bir soralım onlara. Bu da aynı Dubai'deki Yelken Otel'e benziyor. Beni bıraktılar gidiyorlar bak. Şu an Dumbo'ya geldik arkadaşlar. Brooklyn'deyiz. Yani Dumbo Manhattan'ın Soho'su gibi bir yer. Değil mi? Onay ver kız.
Well, it's not like Manhattan Soho'su değil.
Manhattan'ın mı? Brooklyn'in mi?
It's just Soho gibi bir semt.
Ha. Ya onu demek istedim işte yani ben de. Soho gibi bir semt yani. Hani?
No, it's not even lüks.
Okey.
It's just a city.
Just Dumbo işte ya. Allah Allah. <laughs>
Şahane.
Oo, Melike sen de bu makarnayı mı yiyecek? Ha? Maşallah. Biraz fazla büyük oldu bu.
Ali bir şey soracağım sana.
Yemekten sonra otelimize gittik. Biraz dinlendik. Çok da sallanıyor. Şimdi Nil'le buluşacağız. Bir canlı müzik yapan bir yer varmış. Oraya gidiyoruz kızımla beraber. Onun önünde buluşacağız. Nil'i arasana, beni arıyor şu anda. Az kaldı. İnşallah çekim yapabilirim. Çünkü genelde yapması biraz zor oluyor. Çok gürültülü ortamda. Sesim gelmiyor. Neyse biraz etrafı gösteririm sadece size o zaman. Şimdi yine böyle kalabalık bir ortama giriyorum. Neyse konuşuruz sonra. Evet, karşıdaki yere gidiyoruz. Bakalım nasıl bir yermiş. Bekle, kırmızı yanıyor. Burada da böyle kırmızılarda geçmek serbest, herkes geçiyor. Çok sallandı. Aa, oradaymış bir kırmızılı kızım. Ses geliyor mu gelmiyor eminim ki. Nil'den ayrıldık. Şimdi bak gözlerim zaten ağlamaklı, yaşlı yaşlı. Neyse kızıma veda ettim. Çünkü yarın sabah erkenden uçağa binip gideceğiz LA'ye. O yüzden vedalaştık. Biraz ağlaştık. Güzel bir akşam yemeği geçirdik hep birlikte. Hatta bizi güzel bir bara götürdü. Böyle hippie bar falandı. Diskotek falan, öyle kafa mafa sallamaca. Neyse oradan çıktık. Sonra başka bir yere gittik. Beraber bir şeyler içtik. Güzel sohbet ettik ve Nil'i dormuna bıraktık. Şimdi de biz de geldik kocamla beraber. Kendileri burada. <laughs> Burada kendileri. Biraz dedik kafayı çekip <laughs> Nil'e ağlamaya devam edelim. <laughs> Öyle değil mi? Yes. Ağlamaya devam.
Bunları dinleyeceğim de başlamıyorlar. <laughs>
Okey, Washington Square Park'a geldik yine sabahleyin. Hani her sabah burada caz yapıyorlar ya, gelelim dedik bu cazı dinleyelim. Ama bugün şansımıza yok herhalde, daha erken olduğu için yok. Çocuklar orada zaten böyle almışlar, darbukaları çalıyorlar. Orada da bir eğlence var.
Yo, caz başlayacak. Bak kurulmuş.
Başlayacak mı?
Evet.
Okey, başlayacak. Bekleyelim, inşallah yetişiriz. Çünkü bugün bizim New York'taki son günümüz. Birazdan havaalanına doğru yola çıkacağız. Artık Nil'e de akşam zaten veda ettik. Sabahleyin dedik onu erkenden kaldırmayalım. New York böyleydi. Çok güzeldi. Zaten New York'tan daha çok önemli olan kızımı görmekti. Çünkü onu çok özlemiştik. Değil mi babası?
Evet, evet.
<laughs> Dün akşam biraz böyle duygusal anlar yaşadık. Hafiften böyle ağlar olduk. Benimki biraz daha fazlaydı galiba. <laughs> Neyse, zaten şimdi ne zaman gelecek? Kasım'ın sonu, son haftası zaten Los Angeles'a geri gelecek. Bir hafta bir tatili var işte 3-4 gün. Ondan sonra da tekrar okuluna buraya gelecek. Evet, Hele'ye indik maalesef. Yok maalesef.
Maalesef.
<laughs> Maalesef maske takıyorum diyecektim de. <laughs> Yani mecburen havaalanında olduğumuz için böyle sıkı sıkı zaten göstereceğim şimdi size de. Bantlamışlar korona bulaşmasın diye. Eylül bana doğum günüm için Andrea Bocelli'den ticket almıştı. Şimdi Cengiz Sani ile beraber gidip konser izleyeceğiz.
Ayağımızın tozuyla.
Ayağımızın tozuylaymış. Gidelim bir de konseri izleyelim. Çünkü 8'de konser, saat 6.30'da evde olacağız. Koştura koştura konsere, konserden çıkışta da gidip Jax'i alacağız. Jax'i de bir yere bıraktık 3 günlüğüne. Çok iyi bir adam var. O bakıyor bizim Jax'imize her böyle tatile çıktığımızda 2-3 günlük. Neyse, konserde görüşürüz artık. Hadi bay bay. Evet, evimize gidiyoruz. Çok özlemiş bizi değil mi anne? Ha? Muhteşem bir konser izledik. Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz Eylül Hanım. Muhteşem bir gece yaşattın bize. Harikaydı. Bu haftanın filmi olarak size Andrea Bocelli'nin hayatını anlatan bir film var. Bir de bizim en çok sevdiğimiz Las Vegas konseri var. O ikisini öneriyorum. Mutlaka onları izleyin. Sizin de hoşunuza gidecek. Konserde zaten kaç kere gitti geldi gitti geldi, böyle bir türlü veda edemedi bize. Tabii biz de onu veda edemedik.
Go past this light.
Böyle alkışladık ki geri gelsin, bir daha bir daha dinleyelim diye.
Then at the next one, turn left.
Çok güzeldi. Bu haftalık da böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Sevgi saygıyla hoşça kalın. İyi geceler diliyorum ben artık. Çünkü saat gece 12'ye geliyor. Jax.
At the light, turn left onto Myra Avenue.
Jax, bye bye de anne. Dur bak. Ben burada buraya.